Ama ben çok sıkıldım. Biraz diğer koridorlar kaybetsin yani. Oyun uzasın.
Ya seni var ya öldürür yok ederim.
Sonra da amına
Ben girmiyorum ama siz giriyorsunuz. Siz seviyorsunuz kavgayı.
Anlamcı biraz. Anlamını sikeyim sus.
Ya bu kadar da acımasız küfredilmez ya.
Hak ediyorum ya kahpe ya, her maç aynı şey. Böyle
Hayır bir şey demedim, bir şey demedim ama. Harbiden sen de açmış
ya, yazıklar olsun oğlum, kayda girdikten sonra söylesene şunları ya.
Ben de kayıttayım, hiç merak etme.
<laughs>
Ha, güzel.
Allah Allah.
Hepsi not edildi bunların.
Ee, A K P çok iyi. Erdoğan'ı seviyorum.
<laughs> Ortalık çok karıştı.
<laughs>
Kesin ve net botun yüzde yüz kazandığı bir pik söyleyeyim mi sana?
Buyurun.
İnanır mısın?
Eş.
Hayır. Nautilus Soraka.
Ne?
Kesin. Bu pikleri biz alıp da bak, Bak alıp da bu pikleri, bu pikleri alıp da kaybeden ben bir bot lane görmedim.
Abi, şimdi, şimdi geldi bana.
Sen baksana bendeki kalçalar var mı başkasında? Kalçalara bak, şöyle rahatta kalalım biraz. Uzaktan böyle şey bak, geniş açıyla bak. Bak, gördün mü? Şöyle kocaman bir kalkan var. Bak şöyle yapayım, görürsün. Al.
Maşallah.
Bak, bak.
Eyvallah. Eyvallah.
Bak, görüyor musun? Bak.
Aa, bak görüyor musun? Hasara bak. Geri çık şimdi, gördün mü?
Yok oldu lan.
Gördün mü?
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Dojla bunu, bu çocuğu.
Oğlum arkadaşlar ben böyle A D'lik kahpelik görmedim.
Ee.
Dakika daha iki. Adam bana gank atıyor.
Sensin kahpe. A P Soraka'nın gücü çok ciddi yani. Bu, yani.
Nasıl şerefsizlik abi ya? Böyle onu nasıl mümkün olur?
Gel içeriye evlat.
Ay sanladık bir de abi. Abi ne yaptı?
Of.
Tamam.
Al o çocuğu. Al o çocuğu. Rahatta kal. Soraka ilikeri.
Abi Soraka Nautilus nasıl first blood alabiliyor ya?
Sen ne, ne yapıyorsun lan bu? Hayırdır oğlum? Ay sen sen ama onu yersen delikanlı.
Ay.
Bak şimdi buraya, bana bak, izle.
Arasından.
Afiyet olsun.
Gördün mü?
Götüme.
Afiyet olsun.
Beni izler misin? İzle beni.
Ananı sikeyim işte.
İzler misin beni? Beni izler misin? İzler beni.
Ya izledim, izledim. Abi götüm acıdı ya. Bariyer basamadım.
Senin bariyerin vardı, basamadın mı?
Rahatta kal bak, sana burada bir oyun yapacağım. Bizim klasik oyundur bu. Rahatta kal oyunu bu. Tamam mı? Böyle şey sadece aa Soraka tek hadi hasar vuralım falan yapacaklar şimdi, bekle. Sen al orayı.
Lan al farmını.
Öyle yapıyorum.
Tamam, base atıyor. Niye base atıyor?
Arkaya yardım.
Ee, öldü bu.
Dur hangisine vuracak böyle? Tamam sıkıntı yok. Hangisine vuracak? Aa, vururum böyle. Hangisine vuracak?
Değişik.
Erken ejder alan erken bir şöyle diyorlar.
Yol alır. Erken ejder alan yol alır.
Kim dedi onu?
Mid bizim patates oluyor.
Ben aslında mağazara gideyim. Abi Viego, Viego.
Aa, öldük. Gel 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 gel.
Ama, Arkadaşlar.
Viego, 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 Viego. Viego, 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 Viego.
Beni şakalamayın
Ben oynadım Viego'yu.
Abi sen vurdu.
Değişik hareketler yapıyor. Aynen aynen. Şey Yunus. Oyna abi benimle.
Hı.
Bu adamı yaklaştırmıyoruz. Ejderi.
Ee, İnşallah bot lane'in bir anda gerisi tutmaz mı?
Yunus'un canı da iyiydi ha.
Ejder. Bu ejder bizi silkiyor. Gelin.
Ya Yunus, base atma oğlum, şaka mısın?
Yardım yardım.
Bu zor durumda yapma. Allah cezanı versin senin.
Helal, geçmiş olsun.
Aha aldık.
Helal.
Vallahi billahi aldık.
Tamam sakin.
Öldüm.
Sen çık. Tamam o ölsün, boş ver. O bizden değil zaten.
Yani Bu...
Bak ben burada şimdi bir oyun yapacağım. Oyun başarılı. Çok iyi. Ananı sikeyim. Sen öyle değişik hareketlerde çok bulunma delikanlı. Tamam, biz sana her türlü değişiğin hareketinin en kralını yaparız.
Evet, evet,
Sen rahatta kal. Tamam mı?
Ben bunu beğendim beğendim.
Dojladım. Sen de dojla. Rahatta dojla.
Bak bak Viego'ya dön. Viego, bot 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 Viego'ya dön. Viego'ya dön.
Viego dönüyor. Viego dönüyoruz arkadaşlar.
Arada sıkıştır sıkıştır bunu.
Viego dönüyor.
Bak
Abi biz sıkıştık arada.
Ben sen
Hayır hayır ben buradayım ben buradayım. Ben
Arkanızda ben varım arkadaşlar.
Biraz rahatta oynayalım. Aynen.
Devam,
Oynadım. Biraz rahatta oynayın burayı. Gel Yunus. Bak bizle oyna. Bu taraftan bu taraftan oyna. Şey gibi düşün.
Abi canlara Bak, bu ne?
Rahatmışsın gibi düşün. Yani evde çayını içiyorsun gibi düşün. Düşün öyle. Düşün biraz. Düşün.
Aa! Abi beni düşündüler.
Matematik yap. Matematik yap.
Zarar.
Çık lan çık sen çık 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 çık.
Tamam çık.
Sen durma.
Çık çık sen çık sen çık. Matematik yap.
Can bitti. Bu ne? Beş can.
Matematik.
Allah'ını seven çıksın.
Buradayım buradayım oyna.
Sen orada kal.
Geldim.
Ben yavaş yavaş gideyim.
Kessin sen o çocuğu.
Aa,
Sen o çocuğu kesin, ben burayı sıçralayacağım. Dön buraya ama.
At ultini. Tamam. Tertemiz.
Abim çabuk dön.
Caitlyn'i de kesiyorsun.
Çabuk dön.
Kanka.
Ama
Bir.
Ben buradan bir oyun yapacağım, tamam mı? Bir şaşıracaksın, diyeceksin ki ula böyle ne lan bu? Aha falan yapacaksın, tamam mı? Ama tepkiyi ver.
Ben Aytaş'ı bu Beni soğuttun.
Tepki ver, tepki ver, ver tepkiyi. Ver tepkiyi. Ver tepkiyi.
Aa,
Tepki ver, çabuk ver.
Ultim var. Aatrox ulti.
Tepkiyi ver ya. Şu tepkiyi ver ya.
Ya,
Önündeyim bak. Bendeki bak. Gördün mü öyle? Şaşır.
Şansımı deniyorum biliyor musun?
At ultini.
Bu, aldık buraya. Aldık aldık aldık.
Erkek gibi.
Bunu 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 bunu. Yok mu ya bir şey?
Çektir onu.
Çekerim. Anasını sikerim milyonunun da.
Atlayacak bir daha, ultini-
Anasının amını da ya. üç Q'da nasıl gelir ya?
Bu kadar rahat oynattırmamamız lazım. Gel geri, gel geri sen ne Gel geri.
Abi öldüm ben.
Sen beni dinle bak. Gel geri.
Öldüm ben.
Ölürsün, doğarsın, ölümler.
Bir Q'ya altı yüz yedim, götüm acıyor.
Bir daha yedin.
İkinci Q'ya dört yüz elli.
Ben sıçtım.
Bir daha yedin.
Koptu.
Attım. Attım ışından. Nautilus.
Tamam.
Biraz erken oldu ben yokum.
Bak bunu kes. Güçlü.
Kastediğin gözükmüyor ya. Orası dört sıfır oldu orası.
Geçtim buraya doğru. Buraya oynarız ha. Kule altı da oynarız.
Ama ben gelmiyorum.
Kassadin bota geliyor arkadaşlar, çıkın oradan.
Bende kaldı kit. Çok kötü oldum.
Olsun. Gir.
Şuradalar. Gir.
Öldüm abi. Biraz fazla mı hasar bu?
Tam şu anda skill'leri yok beyler. Yukarıda adam geldi.
Viego arkada.
Bu arada tutturacaktım galiba sıçrayla.
Ben çık. Canını sevmeyen de çıksın. Allah'ını seven de çıksın. Geldim. Az dayan, az dayan. İki saniye dayan. Bir dayan. Aferin.
Yoksa oyunu bitiriyor ama.
Böyle dayan lan. Abi komut dinleyin işte, dayanın böyle.
Budur ya, budur ya. İşte döndü ya. Buranın döndüğü maçın yer işte. Al ejderi gel.
Devam ederdik ya buraya. Aynen.
Görüyorlar.
Beyler bunu olur muyuz? Bak.
Gel gel.
iki K gol var ama.
Bak.
Ultim yok.
Abi erkek gibi şimdi.
Geç kaldı ya. Bu erkeklik geç oldu. İttirelim çıkalım beyler. Bu erkekliğin yeri değil.
Kaçıncı ittiriyoruz?
Tamam çık, kaç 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 kaç. Delikanlı gibi kaçın bak. Delikanlı olduğunuzu karşı takımı hissettirin ki kaçarken korksunlar.
Gel gel Arda. Arda gel.
Gördün mü? Hissettirdim.
Ben buradayım. Yaptılar, tavuk yaptılar iyi.
Yemedi gelmesi yemedi.
Eee yen. Burada hissettirdik.
Oy.
Yani ben geldim ama buradan ben gelmemle bir
Abi,
Bende ping var.
şey döner mi? Dönmez.
Bende çok ping var. Oynayamıyorum.
Q
Q basıyorum atmıyor.
Geliyoruz üzerine. Oy gerek
Ben var ya biraz sattım ya.
Var ya ben
Galiba.
Biraz sattım beyler.
Gelin bak bak şuraya bir gelelim mi abi? Buraya bir gelelim.
O zaman kötüydü kanka ya.
Aha ne oluyor ne oluyor?
O zaman Kötüyse.
Ne oluyor? Beyler.
İyi Enteresan şeyler.
Arda arkandayım. Tuttum bu çocuğu.
Ya benim yalnız şeyler.
Bu çocuğu çok keserim. Bak buraya attım bunu.
Beyt yediler. Yine bir soraka beyt yediler. Easy.
Ne diyorsun burada dönen maç?
Garanti oynayalım.
Kanka kafana bastım. Ha helal.
Olur mu? Ölür mü?
Olur olur yaşamaz.
Ben de öldüm. Vallahi benim ölmem önemli değil. Ee, sen bu çocuk hayatta kalsın. Gerisi
Abi birisi ya. Bota gitsin, birisi bota gitsin. Yasuo'ya.
Hayat boştur boş.
Bence bu işin pek de bir hayırlısı yok da abi.
Şimdi baksana bak bak benim bir hareket var.
Göreceğiz.
Bak. Ben klasik bir şey yapacağım şimdi.
Hop.
Bekle beni bekle.
Bu anneannemin hareketidir.
Çek abi çek, gireceğiz, alırız burayı.
Tamam, sakin de kal, sakin de kal.
Erkek alırız.
Sakin de kal, dojladım.
Korkmasın.
Böyle bir hareket işte, böyle bir hareket bizdeki de.
Kasadini tutma zaten. Zaten kasadini tutma.
Çok
tamam.
Güzel kozu kestik.
Geliyorum oraya.
Lan bu ne yaptı bu çocuk?
Ne yapıyor oğlum bu?
Beyler bitkinliğimi atamadım ama Vel'Koz standayken burayı döndürün.
Kanka
Bak Soraka ölmesin.
Giriyor. Arada bana giriyor. Aa yaşıyorum. Yaşamıyorum, ölüyorum.
Çok iyi malzaharsın.
Yaşadım.
İşte böyle bir delikanlı gibi bir takım.
Yaşadım.
Nautilus veriyoruz, bütün karşı takımı alıyoruz abi. Budur taktik.
Tamam şimdi çıkalım beyler, çıkalım beyler. Ne oluyor orada? Arda götten vermeye çok alışkın ya. Çıkalım.
Arda ölüsü geldi oğlum. Onun tansiyonu düştü.
Oğlum çıkalım deme, çıkalım demeden önce ben oradaydım. O yüzden yapacak bir şey yok.
Nedir bu?
Diğerleri
Su ejderinin farkı arkadaşlar. Su ejderinin farkı işte. Böyle bir fark işte bizdeki de böyle.
Yani çok zeka, zeka önemli.
Abi buradan oyun biter.
Şimdi böyle e, böyle geldik. E, dükkandayım. Bir anda böyle amını aç, götünü aç. <laughs> Yoldan geç. <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Aynı solda gibi oldu.
Bak.
Yolda gelirken de çıkar yarrağı göte sokmaya kalk. Elektroşok. Bu adamlar niye oyunu bitirmek yerine baron oldu ya?
Çok zekiler, onlar da zeki. Onları da aynısını yapmışlar galiba.
Abi ben niye soraka oynuyorum ya?
Beyler yardım.
Supportumuz ölüyor.
Gel abi.
Ben.
Tamam.
Ha, öyle miydi?
Çıkalım geri.
Adam A D C bu arada abi.
Öl öldürecekler bizi yoksa burada. Ben çıktım önden.
Öyle mi?
Böyle öndeyim.
Biz var burada kralları yaparlar ha. Biz burada
Böyle işte yani öndeyim yani.
Sıçtık bu arada oyun.
Genel olarak bu. Burası döner ya.
Elektroşok.
Düzgün bir şekilde çıkın.
Abi Nexus'u verdik.
Beyler bot bot. Botu ittirmemiz lazım.
İşte buraya bak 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 bak.
Abi sakince ben bot itiyorum. Bir savaş yapmayın.
Beklet Allah'ım.
Bunu keselim çabuk, tamam bitti gel.
Ultime beş saniye var.
Gel.
Ultime beş saniye var.
Bir kişi eksikler şimdi abi. Bak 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 bu adam ne yapıyor?
Abi,
Kasadin
Ne yapıyor bu adam? Bitkinliği de çaktım, yavaşladı. Bir göte kalkmaya elektroşok. Güzel. Sakin. Burada fight kazanalım bence be.
Evet
Bu fight'ı kazanmamız lazım. Ne diyorsunuz? Oynayalım mı?
Çekin, çekin bunu. Bunu çekin, bunu çekin.
Çekip ana amaç fight kazanmak ama.
Dümdüz koşsan adamlara kazanmayacağız mı şu an?
Abi Kassadin midi.
Bak sıçra atıp alacağım. Hazır mısınız? Şu skill'leri dojlayın beyler, yapmayın.
Abi ölüyormuş taklidi yapın ama ölmeyin.
Ya bana can bastı değil bir tarafa biliyor musun ya?
Tamam. Arda sen devam et adamları kovalamaya.
Abi canım, bir tane canım var. Kassadin mi? Abi
gerek var mı ya?
Beyler Kassadin.
Bekle abi bekle vurma.
Şu an attım.
Bekleme bekleme. Kassadin geliyor Kassadin geliyor vurun.
Abi.
Tamam vurun bakalım.
Tamam,
Ulti atıyorum, ulti atıyorum.
Hayır.
Abi.
Hayır. Abi sıçtık.
Baronları boşa gidiyor ya şu an. Aha. Dikkat et. Tuttum.
Abi işte bir ultiyi.
Tamam benim de ulti geliyor.
Ah orada olsaydım o sırada çok iyi olacaktı.
Benim de ultim geliyor.
O öldü galiba.
Benim de ultim var. Kalkanım var.
Bu niye ölmüyor?
Kesilmesi lazım o adamın.
Bana yardım var mı?
Var. Geleceğim buradan. Abi sürekli sizin içinize giriyor.
Tamam bir kişi aldık.
Abi arada bariyeri de bastım ama.
Bunların şey şey kadim kimde var lan bunlarda?
geldi.
Kadim kalmadı herhalde.
Abi,
Bu tarafa dönebilecek misiniz? Bu, buraya.
Yani lane'ler bizim lane'imize itmiyor, o kötü.
Ne oluyor? Tam gitsinler arkadaşlar. Geldim ben.
Ne yapıyor oğlum bu?
Arka bende.
Öldürün şunu.
Tutuyorum arkayı, çok güzel tutuyorum.
Tala.
Vel'Koz'a bitkinlik attım. Vel'Koz'a bitkinlik attım. Ultisi boşa gitti Vel'Koz'un. Arkayı ala kazanalım. Arkayı kazanalım.
Arkada tek başımayım.
Yasuo öldü.
Kestim ama. Amına
Arkayı kazanalım. Çok güzel.
Tamam.
Girin beyler ejdere. Ben Arda'ya yardıma gidiyorum.
Allah.
Ne oluyor burada? Bak. Bak. Çocuklar gözüktü.
Aa, baron, baron alamaz.
Vel'Koz oynarsak bak Vel'Koz oynarsak biter. Gel. Gel.
Valla ben senleyim.
Oyna. Tut moruk.
Sakin. Ölmesin kim o ölen?
Tamam ulti bir şey. Baron aldık.
Bana bir can gelseydi iyi olurdu.
Çok iyi.
Kapana bastım ya.
Tamam ben öldüm. Bana ulti attılar.
Ama oyun bitti abi. Oyun Gel midi.
Bitti abi. Midi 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 midi.
Gel midi.
Adamlara tek atıyoruz.
Geldi benim
Kadiminiz var. Yapın oğlum burayı.
Ay ananı bir sikeceğim şimdi.
Tövbe estağfurullah. Çok bak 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 bak. Dehşet bir şey yap. Karın yap. Yap onu, hepsini karınız yapın. Vurun kulelere. Yaşam asıl, yaşam asıl. Vur oğlum, vur. Soraka ölmesin. Çok güzelsiniz. Yapıştır, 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 yapıştır.
Ya bak kimse vurmuyor ama herkes savaşıyor. Amına koyayım ben.
Mar Mazeri girdim. Yok memeni aç. Yok götünü aç. <laughs> Sokaktayım. Yarrağı çıkar göte koymaya kalk. Elektroşok.
Amına koyayım. Ben niye soraka oynadım?
Ya ben bu taktiği verdim mi verdim. Aldık mı maçı aldık.
Ya zar zor aldık ama.
Abi Grandmaster A D C'yi iyi gör yaptınız ya. Siz namusu koyayım.
O iyi
Yakıştı ama.
Yakıştı mı? Aman düşman götüne.
Yarrağı çıkar göte koymaya kalk. Elektroşok. Efsane bir maçtı ya. Bu neydi ya? Bu kadar keyif alıp da bir de maçı almamız dehşet bir şey oldu ya.
Abi ben keyif almadım. Ben sonra kaydım.
Eraba eraba.
Ya,
Eraba. Eraba era Eraba eraba eraba. Mercedes Mercedes Mercedes. Abi eraba eraba alacaktık biz. dört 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 Eraba alacak.